Walker's Diorama Studio'nun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer bambaşka bir yerden karşınızdayım. Biliyorsunuz zaten canlı yayınlara gelenler, Instagram'dan beni takip edenler ya da WhatsApp grubumuzda olanlar benim bir süredir diorama hobisiyle, diorama kültürüyle haşır neşir olduğumu ve bunun içinde bir takım yatırımlar yaptığımı, kendimi de eğitmeye çalıştığımı biliyorlar. Artık yavaş yavaş bir şeyler oluşmaya başladığını hissediyorum ve ben de bunun için artık yeni bir formata geçmek istedim kanalımda. Yani normalde yeni bir YouTube kanalı açılabilirdi ama biz böyle bir şey yapmak istemedik. Figürcünün Seyir Defteri'nin YouTube kanalında ayrı bir playlistimiz var artık. Walker's Diorama Studio'nun bütün videolarını oradan izleyebileceksiniz. Bugün de size stüdyomu göstereceğim arkadaşlar. Çok fazla mesaj attınız, Ahmet abi nasıl bir yerde çalışıyorsun falan diye. Ben odamda küçük bir alanı buna ayırdım. Hem sponsorlarım hem bana destek olanlar sayesinde de arkamda gördüğünüz küçük stüdyoyu açtım ve burada hem müşterilerime hem de kendime işler üretmeye başladım. Dioramalar yaratmak ve bunun için de figürlerimi kullanmak. Bu anlamda gelen siparişleri de değerlendiriyorum. Şu ana kadar yaptığım güzel işler oldu. Eğlendim, keyif aldım. Şu anda da arkamda gördüğünüz Jabba'nın sarayını inşa etmeye başladım. Şimdi isterseniz şöyle bir ufak size nasıl bir yerde çalıştığımı göstereyim. Böyle bir istasyonum var benim. Genellikle burada yapıyorum işlerimi ama bu masa yetersiz kaldığı zaman hani alan büyük olduğu için ortaya bir masa getiriyorum. Orada yapıyorum bu işleri. Şu şekilde ayırabiliriz bunu. Burada en çok kullandığım tool'lar var, araçlar var diorama yaparken. Bu bölgede kullandığım boyalar var. Yine alt tarafta akrilik boyalar var. Bunları genellikle daha böyle detay gerektirmeyen işler için kullanıyorum. Daha fazla kullandığım şeyler. Şurada bir kurutma sistemim var. Toz boyama yaptıktan sonra içine koyuyorsunuz ve hani tozdan bilmem neden böyle sizi koruyor. Bunun dışında yine pedimin üstünde çalışıyorum. Bir masa alanım var. Şurada kendi bastığım boya koyma rakım var. Onun dışında bu tarafta bir airbrush istasyonum var. Bu istasyon mobil. Bunu alıp istediğiniz her yere götürebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir inceleme çekeceğim ben. Çünkü gerçekten ev kullanıcıları için bir numara. Tabi burası balkon aslında. Bu buradan çıkıyor. Burası böyle kalmıyor. Ölürüm ben burada nefessizlikten. Alt tarafta da böyle iki tane plastik şey aldım ben. Dolap aldım. Bunlar patates, domates falan koymak için. Buraya da ıvır zıvırlarımı koydum. Böyle bir sistemim var burada benim. Şimdilik işimi görüyor. Tabii yarın öbür gün bir şeyler daha yolunda giderse, siparişlerim olursa ve ben bunu gerçekten bir kariyere çevirebilirsem Bir atölyem olsun isterim açıkçası. Hani sabah 9'da gidip akşam 5'te çıkıp kapatacağım bir yerim olsun. Gelin çay içelim hep beraber sohbet, muhabbet, öyle bir şey isterim. Buradaki rack sistemini mentor bana gönderdi. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gerçekten çok toplayıcı oluyor bu sistemler. Bu boyaları falan da rack sistemi olarak kullanıyorum. Farklı farklı birçok boya kullanıyorum. Bunları zaten bu kanalın içerisinde neler kullandığımı göreceksiniz. Şimdi ben size böyle küçükten bir, yani çok merak ettiğiniz için hem de sizinle tanışmak istediğim için böyle bir neler yapıyorumu anlatıyorum. Evet, burada bu sistem yeterli. Zaten burayı biliyorsunuz. İşte hem tasarımlarımı hem diğer işlerini burada yapıyorum. Onun dışında bir de yazıcı için bir istasyonum var. Ben iki tane yazıcı kullanıyorum. Bir tanesi normal filamentli yazıcı FLA, bir tanesi de reçine yazıcı. İkisinden de çok memnunum. Ben böyle bir istasyon yaptım kendime arkadaşlar. Baskı kullanacağım zaman bunu buradan çekiyorum. Normalde orada da kullanıyorum ama hani yazıcının sonrası çok fazla şey var. Şöyle göstereyim. Bunu alıyorum buradan. Böyle istediğim bir yere şöyle götürüyorum. Mesela buraya koyuyorum bunu. Çünkü hem havadar olsun hem sıcaklık etkilemesin diye çekiyorum onu oradan. Alt tarafta baskıdan sonra sertleştirme işlemi uyguladığım istasyon var. Burada da propil alkol, izopropil alkolün olduğu yıkama istasyonu var. Ben bunu böyle kullanıyorum. Tabii ağırlık çok kalmasın diye bir tanesini buradan alıp başka yerde tutuyorum. Sonra değiştiriyorum. Yani hangisini kullanacaksam onu koyuyorum üstüne. Sonra bir çözüm geliştireceğiz. Artık odada yerim kalmadı. Yani o yüzden bir de hani yazıcı kullanan ya da yazıcıyla ilgili şeyler merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. Bu reçine yazıcılarda çok fazla işlem var. Yıkaması, kurutması, işte UV filtre ışınlarıyla beraber bunu kürlemesi falan. Alana ihtiyaç duyuyorsunuz. Çok fazla şey ve alkol kokusu falan. Evde, odada biraz zor. Ama alışıyorsunuz anında. Bu kokuya da alışıyorsunuz. Böyle de bir sistemim var. Ben dediğim gibi burada tamamen diorama ve prop parçaları basıyorum. Şöyle hatta şunu göstereyim size. Prop'tan kastım hani nedir abi, prop nedir diyenler olabilir. Mesela örnek vereyim. Şunu çıkaralım. Bu Fallout'un cihazlarından biri. Bunu yazıcıyla basıp boyadım. İşte kablosunu, vidasını, bilmem nesini yaptım. Gördüğünüz gibi. Bu tarz şeyler üreteceğim ben ürettiğim zaman. O yüzden çok böyle heykeldi, figürdü falandı filandı bunlara girmek istemiyorum. Alanım böyle. Ben böyle bulduğum şeyleri değerlendirmeyi seviyorum. Abi bak şunu da gösterebilirsin. Bunu da mesela A101'de bulmuştum. İşte bir takım şeyleri de burada tutuyorum. Tekerlekli olması avantaj. Oraya çekiyorum, buraya çekiyorum. Böyle bir kendime sistem yaptım ve burada ilerliyorum. Son çalışmada Jabba'nın sarayı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baskısı bittikten sonra da uygulamasını, doku ve renk uygulamasını yaptım. Daha kirlenecek, edecek bir sürü işi var bunun. Jabba'nın tahtının üstünde olduğu şey. Tabii bu üstü filme benzerlik olarak uyacak şekilde gelecek. Şöyle bir başka bir örnek göstereyim. Mesela şöyle olacak. Bu doğru ölçek değil. Bu ölçekle bu aynı olduğu zaman bunu kullanacağız. Böyle paşamın burada oturuyor. Bu şekilde bir sistemi olacak. Bunu bak şeyden göstereyim istersen şöyle ekranda. Bu aslında bu diorama şöyle bir diorama. Şöyle bir diorama olacak bu bittiği zaman. Bu kadar büyük bir. Ben tabii bunu STL dosyasından keserek hani müşterinin bana verdiği ölçüye göre değerlendirdim. Bazı yerleri budadım, bazı yerleri değiştirdim. Böyle bir işe başladım. Evet, bu diorama bittikten sonra da yeni projeye başlayacağım. Bununla ilgili videoları da bu playlistin içinde YouTube kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bana istediğiniz yerden ulaşarak sipariş de verebilirsiniz. Atıyorum 1.6 figürleriniz için, 3.75 figürleriniz için, 7 inç figürleriniz için, her ölçüye göre figürleriniz için dioramalar yapabilirim. İşte atıyorum 1.6 figürler için arka planlar yapabilirim değişik. İşte Batman olur, Spider-Man olur, yıkık bir bina, Star Wars'tan bir sahne. Aklınıza ne geliyorsa zaten göreceksiniz yaptığım çalışmaları. Daha sonraki bölümlerde artık baştan sona bir dioramanın yapılışını da izleyeceksiniz. Teknikleri de anlatacağım. Öğrendiğim teknikleri de anlatacağım. Birlikte öğrenmeye devam edeceğiz. Böyle bir içerikle çok keyifli olacağını düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Benden yapmamı istediğiniz şeyler varsa onu da yazın. Sık sık da çekiliş ve bu tarz şeyler de yapacağız burada. Bilginiz olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Biliyorsunuz Instagram'ımız ayrıyetten var. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Walker's Diorama Studio'nun kendi Instagram'ı var. Kendi TikTok'u var ve YouTube kanalı Figürcü'nün YouTube kanalı zaten. Figürcünün Seyir Defteri için kullandığımız kanal. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Ben aynı zamanda Instagram'da da, yani Figürcünün Seyir Defteri'nin Instagram'ında da paylaşıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.